Merhaba sevgili Kova burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, artık Mart yorumlarını bitirmek üzereyiz. Siz ve Balık burcuyla beraber. Gecikmeler için kusura bakmayın. Bazen böyle oluyor. Bazen ekstrem durumlar ortaya çıkıyor. Bazen benim enerji düzeyim arada azalıyor ve yükseltmek için arada dinlenmem gerekiyor. Bir yandan özel yorumlarım da oluyor. Yani bütün bunların hepsini bir araya toplarsanız bir yandan da kendi özel yaşamımda bir şeylere yetişmeye çalışıyorum bazen. Ekstra durumlar çıkabiliyor. O yüzden kusura bakmayınız. Zaten kusura bakan arkadaşların benimle aynı frekansta olduğuna pek inanasım gelmiyor. Evet, onun için onlara söyleyecek bir şeyim, yapacak bir yorumum yok. Evet. Şimdi sevgili kovalar, yükselen burcu, güneş burcu, ay burcu kova olanlar bu videoyu izleyebilir. Yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakarsanız ekstradan mesajlar almış olacaksınız. Okey? Evet, Mart 2025 için. Evet, Nisan yorumları daha erkence gelecek zaten. İnşallah. Diyeyim de ne olur ne olmaz. Evet. Kova burcu için evet bu ay nasıl enerjiler vardı ve neler oluyor, neler olabilir, nasıl enerjiler dönüyor sevgili kovalar için? Gözüm kaşındı bir dakika. Ay. Evet sevgili kovalar, ilk kartınız hayalperest. Aslında burada ikinci kart bu. Majör ikinci kart Azize kartı. Okey? Yani Azize diyelim biz buna hayalperest yerine. Türkçe'ye böyle çevirmişler. <laughs> Evet yani neyse. <clears throat> Burada bak bilge bir kadın görüyoruz. Bilge bir dişi enerji. Oradaki boynuzlar boynuz yediğini ya da aldatıldığını göstermiyor. Bilge olduğunu gösteriyor. Bilgi olduğu kadar aynı zamanda narin bir geyik, narin, narin bir dişi enerji. Evet, bilinçaltımızı sembolize ediyor aynı zamanda. Bak, elbisesinde ayı görüyorsunuz. Bulutların üstünde dolaşıyor. Evet, çünkü gizemli bir yönü var. Çünkü aslında yüksek ilahi sistemle direkt bağlantısı olan bir enerji, bir arketip Azize.
Sessiz bir dönemi temsil ediyor. Bir de bak karanlık bir silüet olarak çıkmış. Evet, çünkü bilinmezliği ve gizemi de anlatır. Dolayısıyla hayatınızın o kova arkadaşlarım şu anki bölümünde veya şu vakte kadar olanki bölümünde bazı mevzularda böyle bazı şeyleri gizli tutmuş, sır olarak saklamış olabilirsiniz. Evet, kitabınızı bağrınıza yakın tutmuş ya da hayat kitabınızı işte ya da kendi sırlarınızı ya da bildiğiniz bir şeyleri, bir takım bilgileri. Okey? Bağrınıza yakın tutup evet çok açık vermemeye çalışmış ve bazı bir şeyleri ifşa etmemiş olabilirsiniz. Bir süre böyle demlenmeyi tercih etmiş olabilirsiniz kendi içinize dönüp içinize çekilip. Bazılarınız böyle bir dönemde de olabilir hala. Okay? Bir şeyleri içinizde proses etmeye çalıştığınız. Proses ne demek? İngilizce. Evet, proses fiil olarak işlemek demek. Mesela processing data diyor ya, bilgisayarda yazar böyle veri, bilgi işlenirken. <laughs> Bunu da biliyor birçoğunuz, biliyorum, farkındayım ama bilmeyenler için de söyleyeyim. Evet, farklı kültürlerden kişiler de bizi izlediği için zaman zaman. Yes, processing data yapıyorsunuz yani. Yani bazı verileri işliyor gibisiniz. Belki kafanızda, belki ruhunuzda ilahi akıştan gelerek bu bilgiler işleniyor olabilir. Ya da kendi kafanızda, beyninizde. Kiminiz belki bazı hesaplar, kitaplar yapıyor olabilir. Kendi hayatıyla ilgili veya belli bir ilişkisiyle ilgili. Kiminiz de işi gücüyle ilgili olabilir bu, okey? Ama daha çok hayatın gizemli ve o karanlık bilinmeyen yönüne de ilgi duyduğunuz, merak duyduğunuz bir süreç görüyor gibiyim. Ya böyle bir süreç yaşamışsınız ya da böyle bir sürece girmeye başlamış da olabilirsiniz. Bu nasıl bir süreç? Mesela böyle tarot, astroloji, ruhun bilinmeyen boyutları, işte okült bilgiler, gizli ilimler, efendim ruhun katmanları ya da işte UFO'lar. <laughs> Kovalar pek böyle şeylere ehemmiyet vermez ama neden? Böyle biraz mantık burcudur. Böyle mistik şeylere gelemezler ama gelen kovaları da biliyoruz yani. Kendi hayatımdan da biliyorum. Erkek ya da kadın olsun fark etmez. Hani onların da böyle mistik şeylere eğilimi olabiliyor. Belki de içinizde gizli gizli bugüne kadar beslemiş olduğunuz bir yönünüz olabilir bu. Açığa çıkmak için bekliyor olabilir. Evet, çenem açıldı yine, biraz hızlanayım. <clears throat> Çünkü çok pratik yaptım bu sefer burçları, çok uzatmadım. Sizinkini de uzatmayayım.
Evet arkadaşlarım, yani biraz böyle hani gizemli şeylerin ruhunuzu sarmaya başladığı, merak duyduğunuz bir takım yayınlar izlemek, kitapları okumak şeklinde veya işte kendi kendinizle vakit geçirmek ve kendi içinizde, dışarıda değil cevapları kendi içinizde aradığınız bir dönem görüyorum burada. Bu sessizlik dönemi, okey? Sessizlik dönemi. Aynı zamanda dişi bir enerji. Dişi enerji pasiftir zaten. Pasif derken hani çok pasifsin, çok hani şeysin, aktif değilsin anlamında söylemiyoruz. Yani geride duran demek. Bilincin altında, bilinçaltı. Eril enerji nedir? Aktif enerjidir, dışa dönüktür. Evet, dişil enerji daha içseldir. Yani içsel olduğunuz bir dönemdesiniz. Ya da böyle bir döneme girebilirsiniz demek istiyorum. Okey? Bazılarınızın hayatında, daha somut konuşmam gerekirse, bazılarınızın hayatında bir anne figürü ya da anaç bir figür söz konusu olabilir. Bununla bir bağlantınız ya da bununla olan bir ya sıkıntınız ya da bir destek enerjisi olarak çıkmış olabilir burada. Tabii burada kartta hayalperest yazıyor. Biraz onun üstüne de yorum yapabiliriz. Kimilerinizin böyle biraz daha hayalperest olduğu, ayaklarının bulutlarda gezdiği bir dönemde hissetmiş olabilirsiniz kendinizi. Evet. İş tarzınız home office şeklinde olabilir. Ya da bilmiyorum böyle bir şeye mi eğilim duyuyorsunuz? Dışarıda çalışıyorsanız bile <clears throat> biraz böyle hani daha sessiz olduğunuz, daha içe dönük olduğunuz bir durum görmekteyim. Evet. Bazılarınızın iş alanı demin saydığım gibi işte tarottur, astrolojidir <clears throat> ya da böyle enerji, sinerji, kuantum, evet o tarz konularla da bağlantılı olabilir. Evet. <coughs> Pardon. Başka neler söyleyebilirim diye bakıyorum. Burada ne var? Para altılısı güzel. Evet, çok olumlu bir enerji geldi ardından. Bak, çiçekten paralar dökülüyor. Buradaki elin içine, avucunun içine. Sanırım şöyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Ya bazılarınızın, çok kabaca söylemem yani şöyle yüzeysel söylemem gerekirse önce, belki bir anneden ya da anne figüründen, okey, belki de bir eş figürü, mesela erkekseniz falan. Evet, ondan gelebilecek böyle karşılıklı yardımlaşma, destek enerjisi, hatta parasal olarak finansal bir evet bir yardım ya da bağış gibi, evet iyimserlik enerjileri, yardım enerjileri söz konusu olabilir.
Eğer bu Azize sizseniz, ki Azize aslında dişil enerjidir, aynı zamanda yaratıcı enerjidir. Bilinçaltının gücünü de temsil ediyor dedik ya. Yani erkek de olsanız, kadın da olsanız sizin dişil yönünüzü temsil edebilir. Yani o duyarlı, hassas, duygusal, yaratıcı yönü olan, evet ve gizemli olan, evet o içsel yönünüzü temsil edebilir. Böyle bir dönemden, belki bir kuluçka döneminden sonra, okey, bir demlendiğiniz dönemden sonra diyeyim amiyane tabirle. Evet, artık hani hayatınızda sanki çok olumlu enerjiler açılmaya başlıyor gibi gördüm ben burada. Bazılarınız böyle bir sürece de girmiş olabilir. Özellikle parasal anlamda, para dünyanızda, işle alakalı konularda yardım, destek alabileceğinizi veya siz hali vakti yerindeyseniz sizin birilerine emek demişim, destek ve yardımda bulunabileceğinizi, böyle karşılıklı hep bir alışverişler var, yardımlaşmalar var. Belki bir yerlere bağış yapabileceğinizi de gösterebilir. Çünkü hani burada öyle bir anlayış var ki, evet, hiçbir şey kaybolmuyor, her zaman bereket bana akıyor anlayışı var. Yani yoksunluk anlayışının tam tersi. Burada bir bolluk idraki var, bolluk anlayışı var. Siz de işte hem dişil enerjinizin gücüyle biliyorsunuz ki ya da bileceksiniz ki inşallah, evet, gökten size yağıyor paralar <laughs> ya da şeyler işte, bereketler yağıyor. Avcunuzu açmışsınız. Belki de dualarınız kabul oluyor. Evet, ya da ben size şöyle diyeyim. Açın avcunuzu. Yakında elinize geçecek paralar var ya da değerler var. Ya değerli bulabileceğiniz bir şeyler var. Belki de hediyeler var. Belki birilerinden göreceğiniz jestler var. Ama belki de siz bunları yapacaksınız birilerine. Çünkü bu hani tek taraflı bir şey değil. Burada hani karşılıklı insan ilişkilerinde, toplum içinde veya aile ilişkileri, belki iş ilişkileri, ya da çok hızlı konuştum ondan ah uh yaptım. Evet, ya da özel ilişkiler. Okey? Hani burada herhangi bir menfaat çıkar gütmeden, içinizden gelerek, gerçekten samimiyet duygularıyla verme ve cömert olma hissi ve aslında hayatın kaynaklarının sonsuz olduğu ve hiçbir şeyin kaybolmadığı, yerine yenilerinin geldiği anlayışıyla hareket edebileceğinizi ve bunun da size bol, daha çok kat kat katkıları olabileceğini, farklı kaynaklardan, farklı kapılardan belki güzel getiriler olabileceğini gösteriyor. Eğer böyle bir durumda değilseniz, eğer kader kurbanı rolü oynuyorsanız, kova arkadaşlarım, Eğer işte yok ben şanslı değilim de şöyle de böyle de para bana uğramaz, aşk bana uğramaz diyorsanız. Evet, belki de bu kart size artık bir dön kendi içine. Önce bir kendi içindeki güçle bir buluş. Bir kendinle bir istişare et, okey. Ondan sonra hayata artık biraz daha pozitif bakmaya başla. Belki de hani hep dışarıdan bekleme diyordur. Önce sen başla vermeye diyor olabilir. Çünkü verdiğin kadar illaki alırsın. Aldığın kadar da belki de vermen de gerekebilir. <clears throat> Bu bir alma verme dengesini de gösteriyor. Bazılarınızın hayatında alma verme dengesinde bir sıkıntı çıktıysa bunun belki dengelenmesi gerektiği mesajını veriyor size. Onun dışında güzel maddi anlamda karşılıklı yardımlaşmalar, belki grup ya da etik, aman etik demişim, evet grup ya da ekip bilinci içinde hareket edebileceğinizi, böyle bir takım işbirlikleri <clears throat> içerisinde hayırlı işler görebileceğinizi, belki hayır yapabileceğinizi, evet. Ve maddi manevi böyle içinizin aydınlanacağı çok olumlu bir dönem görmekteyim para altılısıyla. Kimileriniz bu süreci zaten yaşamış ya da yaşıyor olabilir. Özel ilişkilerinizde de böyle karşınızdaki kişiyle birbirinizi sık boğaz etmeden, evet, yine böyle bir yardımlaşma hissiyatı, birbiriyle güzel ve olumlu alışverişler içerisinde olmak, alma verme dengesine dikkat etmek o özel ilişkide sizin o sürecinizi daha da aydınlatacak gibi gözükmekte. Aa, kupaların çırığı, evet, kupa prensi. Bir kısmetiniz de var bu arada. Wow, çok güzel. Şunu da merak ettim, hemen açayım. Aa, kupa ikilisi. <laughs> Süper bitti kova arkadaşlarım. Vallahi ben burada hiç olumsuz kart göremedim açıkçası. Umarım çok güzel geçecek kovalar için. Mart ayı bilmiyorum şu vakte kadar nasıl geçti ama daha bitmedi ay. Belki diğer aya da yansıyabilir bu enerjiler. Valla ben özellikle romantik yaşamınızda ya aniden hayatınıza birisinin kısmetiyle gelebileceğini görüyorum. Bazılarınızın da özel ilişkilerinde eşi ya da partneriyle bir sıkıntı çıktıysa, bir küslük olduysa bir barışma olabileceğini ve bir araya gelebileceğinizi, bir kavuşmanın olacağını görüyorum.
Hem kısmet kartı var, aşk, romantik konularda teklif var, ılıman iklimler esmeye başlıyor. Kupa ikilisiyle de kalpler ve eller birleşiyor. Evet, eril dişil enerjiler dengeleniyor. Ve sanki sistem de bu aşkı ya da bu romantizmi destekliyor gibi. Onun dışında iş açısından konuşmamız gerekirse iş konusunda da bir kısmet var diyebiliriz. Bu yaratıcı bir dönem. Evet, medya konuları, iş alanı, gazetecilik, medya, basın yayın, televizyon, okey, radyo. Radyo kaldı mı bilmiyorum ama vardır herhalde hala. Ondan sonra resim, müzik, böyle hani sanatsal aktiviteler, sanatsal işler, sanatsal projeler, belki bunların başlangıcı. Evet ve gerçekten çok güzel iş bağlantıları, samimi candan dostluklar ya da böyle iş bağlantıları söz konusu gibi size gelebilecek kısmetli bir teklif de var. Hatta bunun sonucunda bir anlaşma, bir sözleşme olabilir. Bir kontrat imzalanabilir ve sevgi dolu, ahenk dolu ilişkiler yakalanabilir iş güç konusunda da. Çok güzel, harika dönemlere doğru ilerliyorsunuz inşallah. Sanki böyle ilkbahar geldikçe milletin işi ve içi açılıyormuş gibi geldi bana bu çıkan kartlarla. Diğer bazı arkadaşlarımınkinde de dikkat ettim çünkü. Evet, güzel. Demek ki o sessizlik döneminin ardından artık daha aktif bir dönem var. Maddi açıdan olsun, ilişkiler açısından olsun karşılıklı güzel alışverişler, işbirlikleri var. Kısmet var, fırsatlar var. Hatta burada bir şahsiyet var. Evet, genç birisi, genç bir erkek ya da genç bir kadın olabilir. Ya tanıdığınız biri ya hayatınıza yeni girecek bir kısmet de olabilir bu. Okey? Akrep, yengeç ya da balık burcu olması mümkün. Su grubu çünkü. Onu da su grubu izliyor. Bak, su elementi. Evet, kupa ikilisi. Yani burada o kadar açık ki sanki birisiyle gerçekten aşk dolu, romantizm dolu bir beraberlik sizi bekliyor sevgili kova arkadaşlarım. Ya da en azından hadi diyelim flört ya da aşk yok. Güzel dostluklar bekliyor diyebilirim. Gerçekten aynı dalga boyunda olduğunuz, frekanslarınızın eş olarak titreştiği bir takım dostluklar, bağlantılar ya da iş bağlantıları ya da aile üyeleriyle güzel, ahenkli ilişkiler. Evet, söz konusu gibi gözükmekte. Aynı zamanda yaratıcı bir dönem, aynı zamanda hayata sanatsal açıdan bakacağınız ve biraz da pembe gözlüklerle bakacağınız, hayatın hatta tadını çıkarabileceğiniz, enerjilerin de buna müsait olduğu bir dönem gibi gözükmekte. Allah çok güzel, hakikaten bal gibi çıktı. O halde sizlere güzel, sağlıklı ve afiyetli bir Mart ayı diliyorum. Kova arkadaşlarım, yükselen ve ay burçlarınızla ilgili bölümlere de bakmayı unutmayınız. Bye bye.